Girdik. Buradan kırışa geçtik. İki ayak iki bacak arasındaydı. Vücudumuz onun vücudunun üstünde. Ee, judogi, neden judogiyi çekiyoruz arkadaşlar? Şayet ha, kol bu kadar uzakta olursa bunu çenenin altına sokmak imkansız.
Boşluğu alıyoruz hocam bence.
Bunu kısaltıyoruz. Ve şuradan girmemiz çok daha kolay. Şayet kol uzun olursa bunu sokmamız imkansız. Çekeceğiz. Bir, iki, pardon üç, numero üç. Vücut ağırlığımızı koyuyoruz. Şu pozisyonda şu kolumuz koltuk altından geçiyor. Şu elimiz
Enseden.
öteki kolu fix ediyor. Sırt üstü yatıyoruz. Bunu tutmuyoruz. Bunu hafifçe sündürüyoruz. Uzatıyoruz. Dizimizi açıyoruz. Şunu içeriye sokuyoruz. Ve hafifçe karnımızı kaldırıyoruz. Şu. Köprü.
Göbek yukarı kalkıyor.
Ee, şuna da dikkat edin. Neden bu kolu burada tutuyoruz? Şayet bunu tutmazsak, kontrolü iki eli birbirine yaklaştığı takdirde kol kırışı yapmamız imkansız. Ne yapıyoruz? Bu iki elin birleşmesini engelliyoruz. Bu olabilir. Şuradan tutabiliriz. Artık size bağlı. Benim için şu iyi bir pozisyon.
Kol daha önemli.
Heh.
Gelme şansı az.
Şu. Şu bacak geriliyor. Karın kalkıyor. Dirsek iniyor. Bir. Aynı pozisyondayız. Şimdi arkadaşım bu tarafa değil de şu tarafa dönüyor.
Size doğru.
Heh. Yani şu taraf bana doğru. <laughs> Güzel. Tercüme. Şimdi şu kolu içeriden sokuyoruz. Sol kolumu sol kolunun altından sokuyorum. Vücut ağırlığımı üstüne koyuyorum. Öteki bacağımı arkaya atıyorum. Ve şimdi şu kol kontrol ediyor. Bu sefer bacağım iki bacak arasında ve yine
Evet, haragatame burada yine yapılıyor.
haragatame. Dikkat ederseniz kolu hafifçe büküyorum. Koltuk altında, omuz altında. Şu.
Burayı fix ediyorum. Yine aynı şekilde. Bu tarafa dönüyor. Vücut ağırlığımı koyuyorum. Şunu içeriye sokuyorum. Şunu arkaya atıyorum. Ve hemen öteki kolu tutuyorum. Haragatame. Öbür tarafa dönüyor. Şunu sokuyorum. Dizimi açıyorum. Bu tarafa dönüyor. Bu kolu sokuyorum. Bir sağ bir sol. Yeter.
Evet, hemen eşini al.